Baron ne yapıyorsun? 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 Niye kızıyorsun? Kavga niye ediyorsun? Kavga etme. Ne oldu? Dur kızma oğlum. Niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun? Gel. Gel. Cesur, Baron. Gelin bakalım hadi. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz siz? Siz ne istiyorsunuz lan? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsun? Niye kızıyorsun oğlum? Gel. Tamam gel. Gel buraya gel. Ne istiyorsun sen? Gel buraya. Buraya gel. Gel. Ne istiyorsun? Gel. <laughs> Sinirli adam ya. Tamam gel. Dur, tamam. Tamam tamam gel. Gel kavga etme gel. Ne oldu lan? Gel. Gel. Gel buraya.